Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle niye böyle bir şey yaptım ya? Dur. Baba bekle bir.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi ya.
Evet, bence de.
Bu tarafta havuç var, bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın, iyi olan kazansın.
Senin işin bitti lan torba.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi ya. Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni.
Bekle.
Allah çok iyi aklıma.
Bu tarafta.